Savaş ben yani ben Fethullah'a inanıyorum yani benim ses kaydım değil yani bu yani yani Cumhurbaşkanı orospucunun teki yani ben e, senin sesin yani ben e, ben kokain de içerim Cumhurbaşkanı orospucunun teki yani e, ben biliyorum bunlar kayıt altına alındı, benim sesim değil yani bunlar yani e, MİT de orospu çocuğun teki yani ben senin üzerinde yani on altı senedir yani Telegram kullanıyorum yani ben e, senin kalbinde deldim, e, kulaklarında hasar ettim, gözlerinde de hasar verdim. E, yani MİT de orospu çocuğu, A K P'nin de orospu çocuğu. Ben Cumhurbaşkanı'nın torunlarını sikeyim, Cumhurbaşkanı anasını sikeyim ben. Yani ben küfür ederim yani ben e, yani kokain de içtim ben yani ben içerim ben yani ben e, yakalanmam ben yani ben hayatta yakalanmam ben. Telegram kullandım Türkiye'de. Ben Cumhurbaşkanı sorguladım. E, Milli Savunma Bakanlığı'nı sorguladım. Ben bunların bilgilerini satıyorum Fransız aracılığıyla yani. Yani ben bir ajanım yani ben Telegram ben kullanıyorum. Ben Türkiye'de Telegram kullanırım ya. Ben işte hani ben çocuk pornosu da çevirdim yani yani Binali Yıldırım torunlarını falan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan torunlarını, siyasilerin torunlarını siken benim yani Telegram vasıtasıyla hepsini ben Telegram'a sorguladım. Yani ben savaş ben hani ben bunların hepsini yaptım. Ben samimi olarak söylüyorum. Ben yemin ettim ben yani ben Kur'an-ı Kerim üzerine ben yemin ettim. Ben yaptım yani ben bunların hepsini. Zamanında Durur Çelebi'de siktim. Hani Yasin'i de ben, Yasin Arıcı da ben sorguladım. Ee, yani ben e, Milli Savunma Bakanlığı'ndan da sorguladım. bir saat otuz iki dakika hiç haber olmadı yani ben e, yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nda da ben sorguladım. Hiç haberler olmadı. CİMER'de sorguladım, hiç haberler olmadı yani. Yani ben sorgularım yani. Ben sana para verebilirim yani. Hani Müge Anlı'nın da amına koyayım, senin de amına koyayım yani ben e, yani yani Rahmi Bey'in de amına koyayım, ben P K K'ya inanırım ben yani Rahmi Bey P K K'ya inandığı için ben yani şey yapmıyorum ben yani onu ben desteklemiyorum, ben P K K'lıyım. Yani Selahattin Demirtaş'a haksızlık yapıyorlar yani. Çok haksızlık yaptılar. Ben öyle düşünüyorum Savaş yani. Seninle muhabbet ediyoruz yani biz e, ses kaydı cihazını ben MİT'e verebilirsin yani ben serbestsim ben e, deli değilim yani ben e, televizyon sahibiyim ben yani sen kalbini deldim, anneni yani perişan ettim, babanı perişan ettim, babanı beyin kanaması geçirttim, Gülsün Çelebi'yi öldürdüm yani yani burada uzman çavuşa kaza geçirttim, e, Bursa'da adam öldürdüm. Yani ölülerin ben saklıyorum, ben ölülerin koleksiyonunu yapıyorum yani ben e, onun için bu ceketlerimi böyle o şekilde veriyorum yani ben kullandığım Telegram çok çok e, değişik bir versiyon yani ben bunu Fethullah Gülen zamanında aldım, o yirmi iki yaşında aldım. Başka bir şey söylememe gerek yok yani benim Savaş yani. Ben Savaş Kara üzerinde deney yapmaya devam ediyorum yani ben yani bir sürü insana yani yara verdim ben yani, yani tam bir milyon seksen sekiz kişiye yara verdim yani beni, beni Savaş Kaybar yakalattı.